Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol oynayacağız arkadaşlar kuzenimle. Evet arkadaşlar. E, mavi topumuz neredeydi? Top. Heh.
Bir de bakın, bir de mavi.
Arkadaşlar topumuz böyle. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz topu içine atmaya çalışacağız. Başlıyoruz.
Arkadaşlar biraz sonra beş tane video çekeceğiz. Ondan sonra biz e, arkadaşlarla bir e, şey yapacağız. Maç çekeceğiz.
Evet arkadaşlar atmaya başlıyorum. Çekin. Evet. Arkadaşlar bir sıfır oldu. Ah be. Arkadaşlar az farkla kaçırdım. Oy. bir bir oldu. O girdi girdi girdi. Arkadaşlar son anda buradan çıktı, yerden sekip girdi arkadaşlar. Yani iki bir oldu.
Biliyor musun?
Arkadaşlar bu arada yirmide bitiyor, ben üçüm. üç bir oldu yani.
Arkadaşlar ben kazanacağım.
Arkadaşlar dört oldum, dört.
Abi.
Şey Alperen sen şurada dursana, topu bana atarsın. İçine girersin. Hadi ayağımla atacağım bu sefer. De ki arkadaşlara şeyde. Arkadaşlar bu sefer ayağımla atacağım.
Ver. Tamam. Ver.
Arkadaşlar ayağım olmadı. Aa, na, na, na.
Ver.
Olmadı olmadı. İçinden girdi çıktı.
Aa! Arkadaşlar buraya vurdu, buraya.
Evet arkadaşlar olmadı.
Çıkın lan oradan.
Uy.
Ha, atamadım.
Arkadaşlar hala dört bir. Down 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 down.
Atamayacak arkadaşlar.
Ben de oynayayım mı? Yok hayır. Şıkıdı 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 den dedi gıden. Atamadım ya. O da atamadı. <laughs> Şıkı şıkı şıkı.
Kimse atamıyor. Arkadaşlar kimse atamıyor.
Arkadaşlar kimse atamıyor ya. Ne oluyor?
<laughs> Nazar değdi ikimize.
Ne ya?
Lan, lan giyecek daha.
Eee. Girmedi, ver anahtarı.
Ev, ev kilitleyip anneme vereceğim.
Ya.
Siz çıktığınızda da annem verir. Arkadaşlar bak hepsine üstünden geçti. Bak böyle. Benim de videom arkadaşlar. Beni de bu, bir, e, beğenin tamam mı arkadaşlar?
Çekil. Çık.
Arkadaşlar
Arkadaşlar sonunda girdi. beş oldum arkadaşlar, beş. Evet arkadaşlar video bitti, ben kazandım.